Bakın biz İslam dinine girmek istediğimiz zaman ilk söylemiş olduğumuz şey şudur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ibadeti hak eden bir varlık yoktur. Kulluk edilmesi gereken tek varlık alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Mutlak otorite, mutlak hükümranlık, insanlara yasa belirleme, insanlara emretme, insanlara nehyetme, insanlara düzen belirleme yalnızca ve yalnızca Allah'ın hakkıdır. Asıl korkulması gereken odur. Asıl sevilmesi gereken odur. Bütün dostluklar onun için yapılmalıdır. Bütün düşmanlıklar onun için yapılmalıdır diyoruz ve İslam'dan içeriye giriyoruz. Sonra diyoruz ki ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Şahitlik ediyorum, ilan ediyorum, tebliğ ediyorum. Allah Resulü'nün dışında elçi olarak kabul edilebilecek biri yoktur. Allah Resulü ilah değildir. O Allah'ın kuludur. Bizim mutlak örneğimiz, mutlak modelimiz, Kur'an'ı bize öğreten, bilgi ve hikmeti bize ulaştıran ve öğreten peygamber yalnızca ve yalnızca Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir.